Merhaba arkadaşlar, yine bir hayat fıkrasına başlayalım. Bir fabrikatör, zengin bir iş adamı. Tek oğlu var. Oğlu ne isterse baba alıyor çünkü para var. Artık o kadar çocuk şımarmış ki ne isterse tak geliyor akşam. Çocuk da bir gün bir kıza aşık olur. Çıkar babasının yanına. Babacım der ya, ben bir kız seviyorum, onunla evlenmek istiyorum. Baba der, sevinir. Baba tabii ki. Oğlu evlenecek. Der oğlum kız nereli bilmiyorum. Nerede oturuyor bilmiyorum. Babası ne iş yapar bilmiyorum. Ulan ne bok biliyorsun lan sen, onu bilmiyorsun, bunu bilmiyorsun. Hani çok tanıyordun kızı, seviyordun. Baba der demiş ya, ben seviyorum, yetmez mi? Kardeş şu zamanda yetmez. Yetmez. Gerçekten yetmez. Çünkü şu an aşklar cüzdan gibi. Hani cüzdanda para varsa açılır, kapanır. Aklın ondadır. Ama cüzdanda para yoksa arkada kalır. Askıda. Kimse selam vermez cüzdana. Aşk da böyle bir şey. Ya şu an günümüzde bir bayana teklif etsen, kız dese ki bir pastaneye gidelim. Ulan iki çay o ise, iki çay ben içsem, dört tane ekler yesek 60 milyon. Gerçekten 60 milyon. Zaman kötü. Gerçekten şu an hani adamlar seviyoruz, seviyoruz da her şey para kardeş, her şey para. Durumlar vahim. Hani eskiler derdi, ayağını yorgana göre uzat. Çok doğru demişler. Ya bu oyunu oynayacağız kuralına göre ya da hiç bulaşmayacağız. Bakacağız yolumuza. Zaman bunu gösteriyor. Saygılar, sevgiler.